İçerideki lambaları almış. Olay şimdi ben Antep'teydim. Köye geldim. Garaja geldim. Garaja geldiğimde bir baktım kapı kırık. Motor yok. Hemen ben şeyi aradım. yüz elli altıyı aradım. Yani bizim JASAT ekipleri geldi. Olay araştırma geldi. Geldiler, incelediler, baktılar. Narlı olsun, Maraş olsun. Bütün ekipler geldi. Hepsi geldi yani. Anında geldiler. Araştırdılar, ettiler. Yani e, sonra e, Maraş'taki JASAT ekipleri yani çok aşırı derecede ilgilendi yani. Her tarafı yani benim ummadığım kadar, yani benden daha iyi çok. Böyle canlarını sıktılar, uğraştılar, yaptılar. E, motor da yeniydi, sıfırdı. Motora hiç binmedim ben yani. Motoru daha yeni aldım. Yani koltuğuna herhalde bir defa oturmuşumdur. Tekerleri değiştim. Eve geldim yani bir sefer oturdum. Böyle bir değişiklik yaptık. Kar yağıyordu. İçeriye koyduk. Böyle oldu yani. Ben tam umudumu kesmiştim. Yani hiçbir umudum kalmamıştı. JASAT ekipleri beni aradı. Traktörünü bulduk dediler. Ben de o anda çok sevindim. JASAT ekibine çok sağ olsunlar. Çok teşekkürler. Traktörde işte sağını solunu sökmüşler. Lambalarını, mambalarını, teyplerini, meyplerini, şunlarını bunları sökmüşler işte. Ondan sonra işte biraz çizikleri var, şunu bunu var. Kapıya vurmuşlar. Kapıyı falan kırmışlar. Yani işte kapımıza zarar verdiler, bilgisayarlarımızı götürdüler. Ondan sonra yani bayağı zararımız oldu. E biz bu traktörü çalıştıracaktık. O iş kaybımız oldu. Hepsi oldu yani. Piyasa değeri şu anda herhalde bir milyon altı yüz.